Arkadaşlar, Kankalar Oyunda'nın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün herkesin yaptığı telefonumda ne varı çekeceğim arkadaşlar. Telefonum ilk önce iPhone beş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu kılıfını çıkaracağım. Kılıfı zor çıkıyor. Eh. Evet arkadaşlar, çıktı. Telefonumun rengi siyah. Kılıfı böyle bir şey arkadaşlar. Telefonun rengi normal bildiğiniz siyah bir iPhone.
Babam eskiden kullanıyordu.
Arkadaşlar evet, giriyoruz. Gördüğünüz gibi çok şey yok. Kamera, mesaj, mesajlar, saat, takvim, fotoğraf, FaceTime, kamera, hava durumu, harita, videolar, notlar, borsa, iBooks, iTunes Store, App Store, sağlık, ayarlar, telefon, Safari, mail, müzik, hesap makinesi, hmm, burada pusula, kişiler, ipuçları, sesli notlar falan var. Arkadaşlar oyunlarım, oyunlarım üç yüz altmış security var. Oyunlarım böyle çok girmiyorum arkadaşlar. Haberleşme var çok fazla. Arkadaşlar işte benim telefonum böyle. Hmm, böyle falan görünüyor. Her zaman herkesin bildiği zaten iPhone. Arkadaşlar evet böyle. Hmm. Arkadaşlar ben izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.